Evet çocuklar, yeni konumuz zamanı ölçelim. Bu gördüğünüz nedir çocuklar? Evet, bir saat. Saat günün hangi zamanda olduğumuzu gösteren araçtır. İki çeşit saat vardır. Analog saat, dijital saat. Bu gördüğünüz analog saattir. Genelde evlerimizde, sınıfımızda bu saati kullanıyoruz. Akrep ve yelkovan çubukları vardır. Bu gördüğünüz kısa çubuğa akrep, uzun çubuğa ise yelkovan diyoruz. Aklında nasıl tut? Şöyle bir ipucu vereyim sana. Hecelerini ayıralım. Akrep 2 hece, yelkovan, yelkovan 3 hece. Bak, uzun olan 3 heceli. O zaman kısa olan çubuk akrep, uzun olan çubuk yelkovandır. Kısa olan çubuk bize saati gösterir, daha yavaş hareket eder. Uzun olansa bize dakikayı gösterir, yelkovan dakikayı gösterir ve daha hızlı hareket eder. Bu gördüğün ise bir dijital saattir. Bu kısım bize saati, bu kısım dakikayı, buradaki işarette saat ile dakikayı ayıran işarettir. Şimdi tam saatleri geçeceğiz. Tam saatler, bu gördüğünüz şekil bir nedir çocuklar? Bir tamdır değil mi? Bir bütündür, tamdır. Şimdi yelkovan 12'nin üzerindedir. Yani uzun olan yelkovan 12'nin üzerindedir. Şimdi burada baktığımızda kısa olan saati uzun olan dakikayı gösterdiği için 1 saatte 60 dakikadır. Kısa olan 3'te olduğu için biz buna ne diyoruz? Saat 3 şeklinde okunur. Bunu dijital saatte ise bu şekilde gösteririz. Dakikayı 00 olarak gösteririz. Okunurken de saat 3 deriz. Şimdi bunu alalım bir. Saatimizi şöyle. Ne dedik? Her zaman tam saatlerde yelkovan 12'yi gösterir. Bunu buraya alalım. Akrep nerede çocuklar? 5'te. Yelkovan nerede? 12'de. Ne diyeceğiz saati? Saat 5. Bir etkinlik daha yapalım. Akrebi buraya alalım. Yelkovan yine 12'de. Saat kaçtır? Saat 8'dir. Şimdi çeyrek saatlere geçeceğiz. Yarım saatlere geçeceğiz. Şimdi yarım saatlerde çocuklar şunu görmenizi istiyorum. Bu bir bütündü. Bütünün şöyle ayırdığımda bu kısım ne çocuklar? Bu kısım yarısı değil mi? Bakın tam saatlerde yelkovan 12'deyken yarım saatlerde yelkovan 6'nın üzerindedir. Akrep ise bir önceki saatle bir sonraki saatin arasındadır. Bakın arasındadır. Tam üstünde değildir. Yani yandaki saatte, buradaki saatte akrep 4 ile 5'in arasında olduğu için saat okurken biz 4.30 diye okuyoruz.
Saat 4 ile 5'in arasında olduğu için 4.30 diye okuyoruz. Yani bir diğer okuma şekli de saat 4'ü 30 dakika geçiyor. Niye 30 dakika diyoruz? Şimdi 1 saat 60 dakikaydı. Bizim burası yarım saat olduğu için 60'ın yarısı kaç çocuklar? 30. O 30 oradan geliyor yarım saat olduğu için. Dijital saatte de 04.30 diye, yani dakikaya 30 yazıyoruz. Okurken de dijital saatte dakika 30 olarak yazılır. 4.30 diye okunur. Şimdi saatimizi alalım. Ne dedik? Yelkovan 6'nın üzerinde, bakın yarım. Burada ne 1'in üzerinde ne 2'nin. İkisinin arasında. 1 ile 2'nin arasında biz küçük olandan başlıyoruz. 1,5 diye okuyoruz. Ya da 1.30 diye de analog saatte, dijital saatte gösterebiliyoruz. Burada da 2 ile 3 arasında ne yapıyoruz? 2 ile 3 arasında 2,5 diyoruz. Şuraya gelelim. 7 ile 8 arasında ne diyoruz? 7,5 diyoruz. Görüşmek üzere çocuklar.